Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin yetmişinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölüme geçeceğim. Bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi geçen bölüm neler olduğuyla başlayalım. Önce Ankaragücü'nü kendi evimizde dört sıfır yenmiştik. Daha sonra Galatasaray ile bir mücadelede deplasmanda Galatasaray'ı üç sıfır yendik. Şimdi bu bölüme geldiğimizde ise önce Göztepe ile bir maçımız var Kadıköy'de. Daha sonra niye Ajax'la bir Kadıköy'de maçımız var. Ajax maçı bizim için önemli. O yüzden Göztepe maçına birazcık daha rotasyon, hatta tamamen rotasyonlu bir kadroyla çıkmayı planlıyorum. Şimdi tam rotasyon yapalım. İrfan Can da biraz oynasın. <laughs> Luis Diaz yerine Diallo yok mu? Nerede Diallo? Burada, gel bakayım Diallo. Buraya Salih koyduk. Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Ozan Çağla, Ozan Emir başlayalım. Olmadı. Yani Çağlar böyle yer bulamamaya devam edersek Çağlar'ı satabiliriz sezon sonu ya da belki ortası. Evet, Kadıköy'de Fenerbahçe Göztepe maçı başlıyor. Kaleci uzun oynadı şimdi. Orada İrfan Can indirdi. Rodrigo Ribeiro araya girmeye çalıştılar. İsmail önde kaldı top. İsmail gidiyor. İsmail döndü Patrick Dorgu, Amad Diallo, İsmail Yüksek. İsmail bıraktı Salih. Salih'ten Cengiz'e doğru. Cengiz aldı topu orada. Cengiz döndü. Mert Müldür'e verdi. Mert Müldür ceza alanda şimdi uzaklaştırıyorlar. Abi orada bir penaltı. Penaltı kararı geldi. Ben orada topa müdahale gibi gördüm ama evet, penaltı yok. Yani çok saçma bir pozisyondu. Hatta pozisyon daha mesela bizim daha çok işimize yarardı. Cengiz. İrfan Can Eğribayat. İrfan Can. Ozan Kabak'a verdi şimdi. Ozan Salih'e döndü. Salih Rodrigo Ribeiro'ya. Rodrigo Ribeiro bıraktı İrfan Can'a. İrfan Can. Oradan Patrick Dorgu. Patrick Dorgu uzun oynadı. Amad Diallo'ya doğru. Amad Diallo girdi içeri. Amad Diallo döndü. Tekrar Dorgu'ya. Dorgu. İsmail. İsmail verdi. Cengiz. Salih bıraktı Mert Müldür'e. Mert Müldür tekrar Cengiz. Cengiz vuruyor dışarıya.
Cengiz Ünder'le gole yaklaşıyor Fenerbahçe. Şimdi Patrick Dorgu tacı kullandı. İrfan Can Kahveci, Amad Diallo, Uğur arada girdi aldı topu. Orada Mert Müldür indirdi. Mert verdi Ozan Kabak'a. Ozan Kabak tekrar Mert. Salih. Doğan araya giriyor. Şimdi seken topu Cengiz aldı. Ozan Kabak. Ozan'dan Mert'e. Mert. Cengiz. Dorgu. Dorgu verdi şimdi. Dorgu geri alanı Dorgu. İrfan Can'a, İrfan Can yerde penaltı. Bir kez daha penaltı. Bakayım penaltıyı kim kullanabilir? Cengiz kullansın. Ha, Rodrigo Ribeiro var. Tamam. Ribeiro kullansın. İrfan Can istemiyorum kullanmasını penaltı olursa. Genç oyuncularımız değer kazansın biraz ya. Ve penaltı veriliyor. Fenerbahçe'de şimdi topun başında Rodrigo Ribeiro var. Ribeiro geldi. Ribeiro geliyor. Rodrigo Ribeiro ters köşeye yatırdı kaleciyi. Fenerbahçe bir sıfır önde. İşte tekrar izliyoruz şimdi pozisyonu. Rodrigo Ribeiro geldi. Diz çok erken atlıyor. Ve Ribeiro rahat bir şekilde topu ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe bir sıfır önde. Şimdi tehlikeli noktadan frikik kullanacak Fenerbahçe bu maçta İrfan Can Kahveci var. İrfan Can vuruşunu yapıyor direkten dışarıya. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Ama istediğimiz agresifliği yakalayamıyoruz yine de. Göztepe iyice hani şu artısı baktığınız gibi kapandıkça kapandı. Hani penaltı golü olmasa açmamız belki zor olacak. Buna rağmen gitgide daha da geriye çekilen bir Göztepe var karşımızda. Zaten iki ön libero, üçü defanslı oynuyorlar. Bir anda oluyor yedi kişi savunmada. Yani nerede, neredeyse beş stoper gibi oluyorlar.
bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Fenerbahçe'nin ve ikinci yarıda aynı birinci yarı gibi tamamen e, renksiz ve durgun bir maç olmaya devam ediyor. Tabii Fenerbahçe denemelerine devam ediyor. on altı şutumuz var ama yani Göztepe'nin daha bir şut bile yok. Dakika oldu seksen. Şimdi Emir Ortakaya. Emir. Emir. Verdi pası İrfan Can'a. İrfan Can Kahveci geriye döndü. İrfan Can'a yeri bayağı. Emir. Emir'in pası şimdi Patrick Dorgu'ya. Patrick Dorgu ilerledi. Patrick Dorgu gidiyor. Amad Diallo'ya ver topu. Amad Diallo. İrfan Can Kahveci'ye. Çınar girdi aldı araya. Çınar uzun oynadı şimdi Halil, pardon, Halil oynadı. Orada bir faul var. O ikinci sarıdan İsmail oyundan atılıyor. Fenerbahçe on kişi kaldı. Böyle devam edelim şimdilik. Fenerbahçe on kişi kalıyor. Şimdi Mert Müldür'le bir atak kalkıyor Fenerbahçe. Mert. Mert verdi pasını Salih'e. Salih döndü Mert'e. Mert. Şimdi orada Helli Tao oraya giriyor. Cengiz'e yapılan hareket penaltı. Üçüncü penaltı kontrolü oldu bu maçta. Ve hakem penaltıyı verdi. Hakem penaltıyı verdi. Top başa yine Rodrigo Ribeiro var. Şimdi Rodrigo Ribeiro geliyor. Kaçıracak gibi geldi ama. Evet. Çok o kadar buram buram kaçıracak hissettirdi ki bazen oyunu tanı- fazla tanımak rahatsız edici olabiliyor. Salih korneri kullanıyor şimdi Salih. Lis çıktı aldı. Tam da şu an beraberlik golünü öyle ilk atılan şutta yemelik zamanlardayız. İrfan Can şimdi ortayı içeri doğru açtı. Uzaklaştırdılar. Ozan Kabak'ın kafası top liste. doksan artı altının üçüncü dakikasındayız şu anda. Lis uzun oynadı. Mert Müldür Cengiz'e verdi. Şimdi Cengiz gidiyor. Cengiz döndü. Salih'e. Salih. Oradan Ozan Kabak'a. Ozan. Ozan. En geri İrfan Can'a Eğribayat'a yolladı. Ozan Kabak tekrar. Ozan verdi pası Rodrigo Ribeiro'ya. Rodrigo Ribeiro tekrar Ozan Kabak. Ozan heh, heh, o ilk şutta ilk gol geliyor galiba. Çınar. Çınar şimdi ceza alanına doğru. Akram. Akram bir tak neyse, dışarıya attı. İlk şutlarını çekti adamlar doksan artı beşte. İrfan Can orta içeriye doğru Furkan. Pjanic. Pjanic gidiyor. Ömer Asaf. Ömer Asaf. Uğur. Çınar'a doğru Çınar. Uğur'a. Uğur. Ömer Asaf yedik.
Ben bu oyunun ruhunu biliyorum ya. Yani bu, bu, bu şey artık e, penaltı verildi. Penaltı atlamadı. Tek gol var. Maçta rakip hiçbir şey yapamadı ve son dakika gol atıyor. Klasik. Sen her maçı kazanamazsın. Şeyi F M'nin hile tuşu gibi bir şey bu. Yani klasik F M'nin bu. Bir dakika sen otuz dörtte otuz dört yapamazsın şeyi bu. Hile tuşu bu. Hani böyle bir dakika sen çok iyi gidiyorsun. Bir dakika ben oyun olarak e, sana bir zorluk çıkarmak için böyle yapay bir e, sahne yaratacağım ve oradan ye, oradan puan kaybedeceksin şeyi bu. Tamamen saçmalık. Hani F M oynayan herkes de bunu bilir. Bu, bu F M'nin kodunda yazılmış saçma sapan bir durum yani. Yani ben bunu kaç kere yaşadım. Yani saçmalık, gerçekten tam anlamıyla bir saçmalık. Fenerbahçe icraya yakın. Batırdık kulübü. Yönetim kulübün içinde bulunduğu mali sıkıntıları düzeltmek için büyük bir çaba sarf ediyor. Geçen ay on milyon euro gibi bir kayıp yaşandı ve toplam borç dört yüz sekiz milyon oldu. Kulübün finansal yapısı şu an güven vermeyen bir konumda ve en yakın zamanda ekstra bir gelemez, gelin bulamazsa kulüp tamamen kayyum kontrolüne girecek. <laughs> Ne yaptım ben? Lamine Yamal'lar, Anatoliler, oradan bir, bir, orada, oradan geldik, Luis Diaz'lar aldık. Milyonlar harcadık. üç yüz dört yüz milyon euro harcadık. Battık. Manchester United gibi transfer yaparsam batar kulüp. Fenerbahçe kayyuma gidiyor. Eyvah eyvah. Ben ilk defa bu kadar transferde ee, bonkör davrandım. Hani birazcık güzel de eğlenceli olsun diye ama iş biraz işte hoş olmadı zannedersem Fenerbahçe için bu durum. Şimdi Ajax'ı yenmemiz lazım. Çünkü oradan gelecek iki nokta sekiz milyar milyon euroya çok ihtiyacımız var. Oh, ay, batıyoruz. Batıyoruz. Çok fena batıyoruz hem de. on dört milyon ne ya? <clears throat> Evet, kadroda bir azaltmaya gitmemiz gerekiyor. Bu sözü sanırım yerine getireceğiz hani zorla. Kessi'yi buraya aldık. Desire Doué'yi buraya aldık. Şimdi kimler izleniyor? Gutierrez. Kyle Walker. Aa, Kyle Walker satabiliriz. Kyle Walker satıp yerine bir tane yedek çekebilirim. Kyle Walker'ın ama şeyi ne kadar ki? Kaça Real Madrid izliyor. beş milyon falan verirlerse satabilirim aslında Kyle Walker'ı. Evet, şimdi bu e, üzücü detayları geride bırakıp Şampiyonlar Ligi'ne dönüyoruz. Şu kadronun güzelliğine bak ya. Şu kadro bizi batırdı. Batırdı bu kadro bizi. kırk milyon, yetmiş milyon, bu otuz milyon. onar milyon orta sahalar alıyor. otuz milyon Desire Doué'ye verdik. Sağ kanata yüz kırk milyon, sol kanata kırk milyon, forvete yüz milyon. Batar, tabii batarsın. Evet. Haydi arkadaşlar. Merak etmeyin. Paralarınız yatacak. Bir şekilde. Şey değil mi? Kulüp altı aydır maaşımızı ödemiyor. Gutierrez şimdi tacı kullandı Desire Doué. Orada Ferguson. Ferguson Gutierrez'e verdi. Gutierrez Desire Doué'ye. Desire Doué. Ferguson. Ferguson döndü. Ferguson atıyor Fenerbahçe. bir sıfır önde. Evan Ferguson. Her gol Fenerbahçe için bir nakit akışı. Çok atmayın ama bonus falan teklenmesin, zaten kötü durumdayız. Bir de şimdi sizin bonusunuzla bir batmayalım. İşte Evan Ferguson'ın golü. Fenerbahçe bir sıfır önde. Wijndal Lamine Yamal araya girmeye çalıştı. Şimdi tekrar oradan giriyor Tyler Brobbey, Mansuric, Fleming, Lamine Yamal girdi, kayboldu. Luis Diaz, Ferguson verdi. Ferguson bıraktı. Şimdi Desire Doué'de top. Desire Doué uzaktan vuruyor. Direkten döndü. Taç.
Desire Doué uzaklardan yokladı bir an. Top direkten geri dönüyor şimdi Scalvini. Verdi pası Gutierrez'e. Gutierrez. Gutierrez'den Desire Doué. Desire Doué girdi alana. Desire Doué. Desire Doué döndü. Gutierrez'e verdi. Gutierrez. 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 Beiranvand. İyi bir şut olmuyor Gutierrez için. Yani keşke pas verse, daha iyi şutörler vardı içeride. Şutör kelimesi de şutör var. Şutör ilginç. İlk yarı bir sıfır bitiyor. Pek bir varlık gösteremedi Ajax ama biz de e, o kilidi istediğimiz gibi kırıp geçemedik. İkinci yarı başladı şimdi. Çok çabalayın beyler. Birazcık daha hücum ağırlıklı yapalım. Çünkü ikinci golü atmazsak ben yaşanacak senaryoyu biliyorum. Beiranvand, Wijndal, Fleming, Fleming, Brobbey, Sergey Milinkovic-Savic, Henderson, Beiranvand, Wijndal, Taylor, Stolo'ya döndü. Şimdi Stolo verdi pasını Reger'e. Reger, Gutierrez pası alıyor. Kısa düştü pas. Trubin şimdi. Trubin verdi pası Phillips'e. Phillips, Sergey Milinkovic-Savic, Kessie. Kessie, Desire Doué. Desire Doué döndü. Scalvini'ye. Scalvini, Gutierrez'e verdi pası. Gutierrez, Luis Diaz'a. Luis Diaz gidiyor. Luis Diaz. Luis Diaz'a bir müdahale, penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Hakem penaltı kararını veriyor. Şimdi V A R'da kontrol edilecek. Penaltı yok kararı çıktı. Ne yazık ki. Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Ajax'a karşı. Beiranvand pası verdi Stolo'ya şimdi. Stolo. Stolo Henderson. Mansberg. Gleason. Brobbey. Walker araya girdi. Henderson tekrar Kyle Walker. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal verdi pasını. Luis Diaz'ın önü boş. Luis Diaz gidiyor. Luis Diaz. Gleason topu kaptı onda. Beiranvand. Şimdi Kyle Walker yine araya girdi. Top kesmede de harika bugün Kyle Walker. Verdi pasını şimdi Sergey Milinkovic döndü. Lamine Yamal önde kaldı top. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal vurdu Beiranvand. Fenerbahçe korneri kullanacak. Desire Doué topun başında şimdi. Desire Doué geliyor. Orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Kyle Walker'ın kafası. Beiranvand topu rahatça kontrol etti.
Desire Doué şöyle yapalım birazcık, e, kanatlarımız yoruldu. Diyecektim de Luis Diaz kalsın çünkü Cengiz de bayağı yorgunmuş. Buraya da Patrick Dorgu'yu alalım. Diallo girdi sakatlandı. Şaka mısın ya? Rodrigo Ribeiro'yu alacağım. Adam girdi ve sakatlandı ya. Yok bu sakatlık da olmaz bu kadar. Diallo'yu biz satalım. Zaten para da ihtiyacımız var. doksan artı dört vardı şimdi. Kyle Walker pasını verdi. Sergey Milinkovic-Savic. Kesi. Kesi döndü Ashley Phillips'e. Yine aynı senaryo yaşanmaz artık umarım ya. Scalvini. Scalvini. Döndü Sergey'e. Sergey. Sergey gidiyor. Sergey Kyle Walker'a verdi. Kyle Walker. Ashley Phillips. Ashley. Ashley'nin pası Kyle Walker'a giriyor. Ashley Phillips. Sergey Milinkovic-Savic verdi Kesi'ye. Kesi döndü Scalvini'ye. Scalvini. Scalvini. Kesi. Kesi'den Desire Doué'ye. Desire Doué. Desire Doué'ye bıraktı. Şimdi tekrar seken topu Desire Doué aldı. Evan Ferguson cezasına girdi. Evan Ferguson atıyor iki sıfır. Evan Ferguson. Evan Ferguson'un golü Fenerbahçe'yi Ajax'ın fişini çekiyor. O geçen maçta yaşadığımız, Göztepe maçında yaşadığımız kötü senaryo gerçekleşecek mi diye korkarken bir anda Evan Ferguson sahneye çıktı ve topu ağlarla buluşturdu. Evan Ferguson. Fenerbahçe Ajax'ı Evan Ferguson'un golleriyle iki sıfır yeniyor. Hem moral açısından hem de maddi anlamda, çünkü iki nokta sekiz milyon çok iyi. Biz yüz bin euro alıyoruz. yirmi sekiz Süper Lig maçı ediyor neredeyse bir Şampiyonlar Ligi galibiyeti. Maddi allı üç dört hafta yok. Güzel. Borcumuz birazcık daha azaldı. yüz seksen milyon euroya en azından bu sezon için düşmüş oldu. Evet. Ferguson offside tuzağından çık kaçmayı benimsedi. Ferguson da bayağı güzel gidiyor. Biz batıyoruz diye bütün futbolcuların değerleri dibin dibini mi gördü şu anda?
Evet arkadaşlar, bölüm, bu bölümün sonuna geldik. Önce Göztepe ile ne yazık ki son dakikadaki bir golle bir bir berabere kaldık. Sonrasında Ajax'ı kendi evimizde yine iki sıfır yenmiş bu iki sıfır yenmiş olduk. Şimdi bir sonraki bölümde önce Başakşehir'le sonra Çaykur Rizespor maçına çıkacağız. Bir sürede Şampiyonlar Ligi maçı olmayacak yaklaşık. Bakalım. iki, dört, altı, yedi maç. Lig, lig artı kupa maçı var. Kupada da Beşiktaş'la karşılaşıyoruz. Yine harika bir kura çekimi sayesinde. O yüzden bir sonraki bölümde Rize Başakşehir maçları var. Sonrasında da yine bir süre Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'yla devam edecek bölümlerimiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esenlikler.